Köpekler renk körü müdür? Köpeklerin sadece siyah beyaz gördüğü sanılır ama bu doğru değildir. Onlar kırmızı ve yeşil tonlarını ayırt edemez ancak mavi ve sarı gibi bazı renkleri algılayabilirler. Görüşleri sınırlı olsa da tamamen renk körü değillerdir. Köpeğimi döversem sözümü dinler mi? Fiziksel ceza köpeğinizin sözünüzü dinlemesini sağlamaz, aksine korkmasına ve güven kaybına yol açar. Eğitimde olumlu pekiştirme, sabır ve tutarlılık çok daha etkili sonuçlar verir. Küçük ırklar daha az mı ilgi ister? Küçük köpekler daha az ilgi ister diye düşünülür ama onlar da en az büyük ırklar kadar ilgi, egzersiz ve mental uyarım'a ihtiyaç duyar. Boyutları küçük olsa da enerjileri yüksektir. Köpeğim havlıyorsa agresif midir? Her havlayan köpek saldırgan değildir. Havlama iletişim şeklidir. Korku, heyecan, oyun isteği gibi farklı duygularla da havlayabilir. Davranışı genel vücut diliyle birlikte değerlendirmek gerekir.